Merhaba sevgili dostlarım. Ben Mehmet Burak. Sizlere Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın çok selamıyla geldim. Ben Zafer Partisi Arsuz Belediye Başkanı adayıyım. Arsuz deniz demek, güneş demek, kumsal demek. 60 derece güneşin altında kavrulmak demek değil. Sahildeki bütün plajların neredeyse tamamını ücretsiz hale getirip fahiş fiyatlarla yemek satan, içecek satan yerlerin denetimi altına almak demektir. Ben size söz veriyorum. Bu plajların tamamını sadece deniz kenarında oturan vatandaşlarımız için değil, dağ köylerinde oturan vatandaşlarımız için de kullanışlı hale getireceğim. Neden temiz bir duş, temiz bir kabin, temiz bir şezlongla günümüzü geçirmeyelim orada? Deniz, güneş, sahil kimsenin tek elinde değil ve olmayacak da. Ve konforlu bir şekilde denize girmek herkesin hakkı. 60 derece güneşin altında kavrularak çocuklarımızla, eşimizle taşların üzerinden sekerek denize girmek değil.